Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G'de yargı dağıtmaya gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak ve like atarak destek olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi bu köşeye atlasam. Oo, maşallah adamlar da geliyor. Yedi. Nerede o ya? Oğlum. Çok kalabalıktı. kırk kişi mi ne vardı? Kastı biraz. Şimdi arkadaşlar ee, Sukula bir inelim biz. Sukula. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Şimdi Sukula gidelim. Orada bir lootunu alalım. Ya da boş ver Sukula gitmeyi. Direkt Pochinki'ye gidelim. Bunlar üçü de orada ne yapıyor acaba? Ben de onların yanına gideyim. Şimdi bunların yanına gidelim. Onlar diğer güncelleme yerine doğru gidiyorlar herhalde. üç numara burada. A F K mı üç numara yok. Oha, kilim geldi. Anlamışlar onu. Araba var mı bu tarafta? Yok. Şş, hiç tutlanmadan direkt gideceğim oraya. Aa, buggy var. Oğlum orada herhalde loot yoktu zaten. Tekliği de vurmuş adam. Bir müthiş gidiş yapalım. Allah. Üç kişi var. Bizim takım arkadaşları, başka kimse yok.
Vektörle Uzi var. Onlarla olmaz. Dur, adam var. Bot mu lan? Ya şu vektörü de hiç sevmiyorum ya. M on altı yok. Ne bu? Aha, M dört. Ah. Hı. Şu anda U M P al. Eee burada sıfır kırk beş vardı. Şunları bir atalım. Hı. Ama bizon. Abi sıfır kırk beş belki bulamam. Bunu alacağım. Hayır. Ya neden böyle oluyor? Sinir oldum. Yer değişecek. Ha, şimdi oldu. Şimdi dört, o dört kişi var. Yo, he-, hepimiz buradayız. Bir numarada gelmiş. Oğlum beş beş elli altı vardı şu, şu botta. Şu tarafta mıydı? Bot var. İnşallah bundaki beş elli altı, beş elli altıları almamışlardır. Heh, almamışlar. Oğlum seksen altı tane oldu. Azmış ama bottakilerde. Şu parayı aldı. Hı. doksan tane bir tane daha buldum. Ya U M P'yi bıraktım. U M P mermisi buluyorum şimdi de ya. Kar doksan sekiz. iki x'i kurtar benden.
iki x oynamıyorum zaten. Benim araba neredeydi? Şu tarafta. Panda mı bu? Evet, panda. Çık artık, çık. Oğlum çıksana artık. Çık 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 çık. Bak. Oğlum. Bekle. Ay. Ya boş ver ya. Ne uğraşayım oğlum. Pandayı boş ver. Bot sıkıyor. Oğlum çok bot geldi lan. Benim ara benim araba ne taraftaydı arkadaşlar? Bir bakalım. Şuraya doğru bir gideyim. Oo, benim araba diğer tarafta kalmış. Arabayı uzağa bırakmışım ya. Ya da aha gördüm. Şimdi ne tarafa doğru gideyim? Bence Pochinki'ye doğru gideyim. Adamlar sıkıyor. Tam sukun içinden sıkıyorlar. Aslında buradan görebilirim dört x'le. Yok, görünmüyor. Adamlar şu taraftalar. Ha adam.
Oğlum yatsana ha. Nerede o adam? Ne tarafta kaldı o adam? <clears throat> Ha. Baygın. Ah. Yere yat öyle atacağım ya. Kalk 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 kalk. Oğlum can sıfır. Ba adamlar kaç tane head vardı? Geliyor mu onlar? Aslında buradan darlayabilirim ha. Öf. Ama bayım bayım kaldırıyorlar. Oo, çok güzel yer aldım biliyor musun? Darlayabilirsen şimdi darlamam lazım onları. Darlayamazsam. Ha orada. Beni orada mı sanıyorlar? Ne tarafta kaldı onlar?
Nereden sıktı o? Ha, yukarıdaydı ya. Arkadaşlarım bir gelse. Oğlum baygını çekeceğim diye. Yumruk diyeceksin değil mi? Oğlum adamlık sayılıyor mu bu yumruklamak ya?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neyse arkadaşlar, elimden geleni yapmaya çalıştım. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.